Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaya. Bugün sizlere arkadaşlarıma kimlerle takıldığımı, kimlerle yakın olduğumu göstereceğim. Akşam da bayağı dolu dolu bir parti, böyle ordu gecesi falan yapacağız. Alsancak'ta görüşürüz. Oo, ikili geldi. İkili geldi. Bekir. Bekir.
Yapma
Hmm. Hmm. Osaka. Osaka KayFunk.
Dur dur dur.
Osaka ve KayFunk'ın birleşimi.
K yap, K yap, K yap.
K nasıl yapıyorum lan? Şöyle yapıyorum.
Oh, oldu lan.
Okey. Oh shit. Yeah, bu da Sofia.
Selam.
Türkiye'nin en iyi Musical.ly kullanıcısı.
Thanks.
Evet. Benim kadar iyi olmasa da kendisi en azından, en azından çabalıyor. Şaka yapıyorum. Bu da Mete, ne yapıyorsun kardeşim? Ne? Çıkıyor. Bu da Rage Cage Bekir.
Bu da Bekir.
Aramızdaki en sakin.
En sakin adam.
En, evet. Hiç, kesinlikle hiçbir zaman rage atmıyor oyunlarda.
Bırakmadım, bırakmadım. Tamam, burada.
<laughs> Bu kadar uzun süre şey ne?
Alaska nerede?
Alaska'da
Alaska'da aramızdaki en iyi kız C S oyuncusu. Kendisi maçlarda ortalama iki buçuk ile bütün kızların önünde.
gidelim mi artık? Nova bir.
Evet.
Çağrı bir şey mi ama?
Hadi ha ça çağırdı burada. Hadi gidelim o zaman. Evet, şu anda kafede açıyoruz.
Can şuradan çeker misin?
Çok şey oldu ama.
Can şuradan çeker misin kardeşim?
Oğlum harbi niye kabardı saç? Ne diyorsun kardeşim ya?
Aynısını biz de ben de yapayım.
Bak bak.
Biz varız, gel.
Selam.
Ya bloga, bloga mı koyacağım bunları?
Evet.
Hayır, oradan kendini al.
Selfie mi?
Bunun olduğunu hatırlamıyordum.
Ben kötü ki.
Kerem.
Gemi.
Bak. Ne yapıyorsun?
Bunun olduğunu hatırlamıyordum sonunda.
Ha.
O Çağrı hadi.
Ya en kötü selfie çekiyorum ben.
Yardır Çağrı.
Selam, nasılsınız?
Ben çekmeyeyim.
Ay, hepsi hareket, aynen.
Çağrı, hadi. Hadi Çağrı, hareket yapıyor o zaman.
Çek lan selfie çek.
Hadi.
Oğlum böyle tutuyor adam benim elim.
<laughs>
Böyle.
Sen çekebileceğini mi sanıyorsun?
Oo, bu Atatürk combo. Hep benden öğrendim.
Böyle çekiyor.
Ama onlar onlar da.
Ben de çekiyor aynı anda hadi. Girdi ve evet, koltuk altı. Ne ne de de de. Evet abi, dram budur.
Ve okey yani o taş. Şöyle arayı bekliyor. Ben nasıl biliyorum diye sormayın. <laughs> Arayı şurayı bekliyor şu an.
Hileci p.
Yo bittim dedi. Bir baktım bitmemiş yani rezil oldum.
Ya yok öyle bir şey, yalan söyledim. Aman tanrım.
Bekle.
Aman. Ah!
Sakin sakin dur.
Bir daha koy, bir daha koy, bir daha koy.
Gülme. Dur, gitti gidiyor atacağım dur. Oraya başını koymasın.
Gitti gidiyor ne alaka oğlum?
Ma masa tenisi tutacağım şey.
Selam.
Yakalandık.
<laughs> Bekir geçsene şuraya. Oba.
Kaslarımı görüyor musun? Senin için ya. Gel gel. Bak hazır ol, ben yapacağım bak Bekir.
Masa tenisi müsabakası KayFunk versus Yukio. Hakem Kerem başladılar. O kadar hızlı vuruyorlar ki topu göremiyorsunuz.
KayFunk.
Hadi abi bir daha.
Sağ
Oğlum sayı burada sayı. Bir daha bir daha hadi.
Şöyle de alabilir miyiz? Şurayı, şurayı.
Bir dakika abi.
Eren Eren.
Hep yazı geliyor abi.
Beyler beyler.
Abi oğlum sayı atmış.
Beyler beyler. Bak bak bak. Çağrı çağrı çağrı. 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 Çağrı.
Yoksa Kaya korktu mu Can'ın karşısına geçmeye?
Ne korkacağım lan?
Ay toplanın önüne. Jesus Christ.
Eren alakasız bir hareket yapıyor.
Hadi gidelim buradan.
Ne güzel işte diyeceksin. Salak mısın? Niye itiraz ediyorsun?
Oğlum olmaz öyle şey.
Oğlum şeyden pideci. Pide yiyin ucuzundan.
Kaç, kaç para pide?
Bir
Bir buçuk lira pide.
iki iki lira falan ama şey değil mi?
Bir buçuk lira pide.
Pide matiği demiyorum.
Parayı yerim daha sağlıklı amına.
Ne yersin?
Parayı giyerim yani direkt. Ve dönüyoruz. Oo, profesyonel Mercy oyuncusu Oğuzhan Tokman.
Yok karşım Mercy değil artık.
Ne kardeşim? Tracer mı? Her gün yeni bir main değiştiriyor. Merhaba kardeşim.
Aa selam, ne haber?
İyidir.
Beni çeker misin?
Bak geniş açı nasıl Bütün Alsancak.
yakın çekim. Yakın, yakın çekim istiyorum. Bakar mısın?
Yakın çekim ha.
Tamam.
Şimdi abur cubur stokluyoruz. Bakayım.
Çok soğuk değil abi.
İyi abi.
Ilık ya.
Ne alalım kaya?
Ne alalım?
Çek çek alırken de çek.
Oğlum şunun tadı çok güzel ya, var ya. Bay- bayılıyorum buna.
yirmi beş kuruşmuş.
What? Bu harbi yirmi beş kuruş mu?
Hayır tabii ki de manyak.
Aya niye oğlum ayak kokulu işte.
Ayak kokulu bu değil bu.
Ha buydu değil mi? Hadi.
Oğlum. Yemek yapıyorduk kafa. Oğlum ne yapıyor?
Gün batıyordu.
Almıyor ki, temel training alıyor.
Evet.
Bunlar çünkü silah kullanıyor.
Gün batıyor arkadaşlar.
Bassın abi bize.
İnsanlara karşı olmak.
Tam kuşların uçtuğu anda
Tam kuşların uçtuğu anda. Bu da İzmir Saat Kulesi arkadaşlar.
Bak, bak e, Çinli gibi konuşacaksın, tamam mı?
Nasıl konuşacağım abi? Uçurayba çaktırmadan Mei ultisini söyledi, evet. Ünlü olmayan taşlar kanal <laughs> kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Ee, biz ünlü ol- gerçi bu ünlü olmayan taş, ben ünlü olan Hayır sen ünlü olmayan taş.
Ben mi ünlüyüm? Ne, neyim Ben pabucu çıkmıştım beş yaşında.
Harbi mi?
Tabii valla kaydı falan.
İzletsene evde.
Ben nereden kaset tam böyle eski bu kasetler, D V D kasetleri.
Oğlum, İnternette yok mu?
Bak D V D diyorum. <laughs>
Bize kakaladıkları var.
D V D. C D, oğlum C D daha eski. Evet, şimdi metrodayız. Hala yoldayız. Yol bitmiyor orada. Can yavaş.
Kerem çatladı orası yalnız.
Evet, saat gece on ve eve yürüyoruz şu anda. Şu anda tam bir, iki, üç, dört, dokuz kişi falanız şu an.
Aynen.
Abi bak. Oğuzhan gel, Oğuzhan Azim'i anlatır mısın ya?
İlk, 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 ilk planladığımızda yedi kişiydik. Şu an dokuz.
Oğuz'un azmini anlat. Oğuz'un azmini anlat.
Ne oldu? O iki kişi nereden geldi? Hiçbir fikrim yok. Yani bu arkadaş normalde gelmiyordu amına.
Merhaba abi, kolay gelsin, hayırlı işler. <laughs>
Merhabalar abi, hoş geldin.
Oza KayFunk'ı ilk kez kamerada görüyorsunuz şu an.
Oza KayFunk'ı ilk kez kamerada görüyorsunuz.
Oğlum. Ee,
Overwatch'un ünlü iki ismi ilk defa vlogda yan yana.
Ben yokken bitecek.
Normalde hep yan yanayız da işte.
şey, e...
Bak masanın altında ne var?
Ne varmış? Aa! <laughs> Gel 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 gel.
Oo.
Oo.
Ne gelirim çünkü Ya ben Oğlum olay böyle işlemiyor kimse merak
O yeni teknoloji geldi. Oğlum.
Oğlum sarmıyor ki ya.
etme. İki.
Abi cidden yapmış ya. Donunu kafasına ta... Hasik. Hayır abi, sayılmaz.
Ne sayılmaz? Kafasına kalkmış.
Bak Oğuz'un göbeği.
Hayır sende var.
Oğlum sende de oldu lan bayağı. Çağır, çağır sen mi yap? Sen mi yap Çağrı? Dur, dur şu açıdan.
Yok olmuyor bu kadar. Sen, sende olması lazım. Nasıl oluyor ya?
Ah siktir bak.
Nasıl?
Bak bunda olmuyor bu. Bozuk mu bozuk? Ne bu? Ne bu, kız mı? Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Hadi kalkma vakti. Oo, Çağrı'nın makyajsız hali kameralara yakalandı.
Oğlum speed var ya on altı.
Gidiyorlardı. Gözler yaşlıydı.
Ne şey?
Ha? Nerede lan? Nice dinozor hocam. Açık oğlum. Yanlamasına koy.
yedi yüz kilo mu oğlum çantan, ne oldu?
Tamam işte.
Yarı bu. Ne bu?
Oğlum benden uzun ya. Ya benden uzun ya değil mi?
Evet beyler, nasıl geçti anlatın al.
Nere? Nasıl geçti?
Al.
Anlamadım.
Pek göremiyorum.
Ya siz kendinize selfie çekiyorsunuz, ben ben
Vay.
Valla biz böyleyiz ya kardeşim.
anlamadım.
Bak Kaya burada.
Oğlum videodayız. Nasıl tutuyorsun kamerayı?
Nasıl bencilsiniz oğlum?
Ya. Kayalara geldik. Ee, oturduk. Sonra ya çılgınlaştılar.
Niye camı açmadık lan biz?
Şu an Kaya çılgın gibi sürüyor.
Ben açtım.
Şöyle göstereyim. Manyak hızlı gidiyoruz.
Havalara bak.
Bak şimdi bak, drifte bak, drifte bak. Evet. Hadi.
Okudum diye sadece okudum lan.
Evet, drift geliyor. Kaya drift.
Tamam ben
Bazıları katılmadığı için bize birazcık korkaklar vardı aramızda böyle.
Mesela.
Can gibi.
Korkaklar var.
Kardeşim.
Kendine iyi bak.
Kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Babali.
Baboli.
Baboli selam.
Görüşürüz. Baboli. Selam.
Hadi gidin lan araba.
Allah.
Çıkın lan arabamdan. Çıkın.
Oğlum gaz.
Taksimetre ne kadar yazdı abi?
Alan
Taksimetre hemen bakıyoruz. yüz yirmi üç T L kardeşim.
Lan orada yüz üç lira on kuruş amına koyayım ya.
Lan o radyo salak.
Abi bir iki üç her şeye bir iki üç koyuyoruz. Hadi canım.
Durun lan.